Kalbin gıdası marifettir, feyzdir, berekettir, nurdur. Dokuzuncu Sohbet. Veysel Karani Hazretleri, Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i görmedi ama çok sevdi. Sevince feyz aldı, bereket aldı, nurlara, marifetlere kavuştu. Ool, maşallah maşallah. Efendim hoş geldiniz. Önce müsafehe edelim kardeşim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Regaib kandiliniz mübarek olsun efendim. Regaib kandilimiz hepimize mübarek olsun. Bazılarınız üşümüşsünüz. Maşallah maşallah. Herkes oturabilir, buyurun. Bir padişaha koca memleket dar gelirmiş. On tane dervişe bir posteki rahat gelirmiş. Elhamdülillah. Bu gece Regaib gecesi efendim. Recep ayı daha yeni başladı. Cümleten merhabal. Hah, şöyle arkanıza da dayanın, rahat edin. Sıkıştınız orada ama müminlerin sıkışması da iyidir, berekettir, şifadır. Müminlerin artıkları da şifa. Sü'ril mümini şifaun. Müminin artığı şifadır buyuruluyor. Yani müminlerin sözleri de şifa, rüyetleri de şifa. Rüyet görmek demek. Yahu kardeşim, mümini görmek şifadır. Hele hele mürşidi kamilleri görmek. Allah Allah! Mürşidi kamilleri görünce insan neyi hatırlar? Allahu Teala'yı hatırlar değil mi? Onun için idaruhu zükirallahu. Onlar görülünce Allah hatırlanır buyuruluyor. İşte böyle kardeşim. Minel kalbi ilel kalbi sebila buyruluyor. Kalp kalbe karşıdır. Kalp muhabbet yeridir. Muhabbet. Kalpten kalbe muhabbet akar, buna hubbi fillah denir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek kalbindeki o muhabbet, Hazreti Ebu Bekir'in kalbine akmış radıyallahu anh. Çok sevdiği için çok akmış. O muhabbet Hazreti Ebu Bekir Efendimizin kalbinden de silsile halinde silsile-i Aliye'nin kalplerinden aka aka ta bize kadar geldi elhamdülillah. Biz de onları çok seviyoruz.
Efendim, siz gördünüz ama biz görmedik diyeceksiniz. Kardeşim, görmek şart değil, sevmek şart. Kim gibi? Veysel Karani Hazretleri gibi. O Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i görmedi ama çok sevdi. Sevince feyz aldı, bereket aldı, nurlara kavuştu, marifetlere kavuştu. İşte kalbin gıdası bunlardır. Yani marifettir, feyzdir, berekettir, nurdur. Bunlar kalbin gıdası efendim. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz ahir ömürlerinde, yani cenneti teşrif edeceği günler yaklaştığı zaman bir ordu hazırladı. Hem de Rumlarla harp etmek için. Rum İmparatorluğu o zamanın en büyük devletiydi. O ordunun başına serdar, reis, emir, emirül ceys olarak kimi tayin etti? Kölesinin, hizmetçisinin oğlunu. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin hizmetçisi Zeyd, Zeyd'in oğlu Üsame'yi kumandan yaptı radıyallahu anhuma. O kumandanın emrinde kimler vardı? Hazreti Ebubekir vardı, Hazreti Ömer vardı, cennet ile müjdelenen aşere-i mübeşşere vardı. Vefatlarından sonra da Müslümanların başını Hazreti Ebubekir'i geçirdiler. Geçti değil, geçirdiler. Eshab-ı kiram Hazreti Ebubekir'in seçip başlarına geçirdiler. Onun için hepimiz verilen vazifeyi yapacağız kardeşim. Hemen. Ne emredilirse onu yapacağız. Emirlik vazifesi verirlerse emir olacağız, nefer yaparlarsa nefer olacağız ve hizmetimizi de layıkı veçiyle yapacağız. Mesela bugün Hüseyin Efendi ile arabayla gidiyorduk, tam caddeye vardık, baktım ki üstü Türkiye Gazetesi yazan bir minibüs çamurun içinde. Çok üzüldüm. Türkiye Gazetesi şerefli bir isim. Bu şerefli isim böyle çamurların içinde olur mu? Eskiden üstü çamurun içinde olan belediye otobüslerini görürdüm de ne saygısız ne pis insanlar, arabayı hiç temizlememişler derdim. Şimdi bizim başımıza geldi. Hüseyin Efendi'ye dedim ki, sen bu arabayı tespit et. Bunun şoförü kabahatli, şoförün amiri de kabahatli. Onlara söylemek lazım, hatırlatmak lazım. Bilhassa üzüldüğümüzü söyle. Hizmete çıkan araba temizlenir, yıkanır. Bizim arabalarımızın çamurun içinde olması layık midir? Üzüldüm efendim bugün. Çok üzüldüm.
İslam'a hizmetlerimiz dünyanın her tarafına yayılmış çok şükür. Kitaplarımızı okuyorlar, istifade ediyorlar. Daha yok mu diye kitaplarımızı istiyorlar. Bu iştiyaklarına hayret ediyorum. Tabii bu kitaplar bizim değil efendim. Ehli sünnet alimlerin kitapları. Ne kadar seviyorlar. Hele Beydavi tefsirine bayılıyorlar efendim. Asya'dan da, Afrika'dan da her yerden Beydavi tefsiri istiyorlar. Talebeler de istiyor, hocalar da, müderrisler de istiyor. Çin'den bile genç genç çocuklar, imamlar. Ben mescitte imamlık yapıyorum diyor. on yaşındayım diyor. Daha çocuk. Bize Beydavi tefsiri gönderin diyor. Allah Allah. Nereden işitmişler anlamadım. Çin'den gelenlerin adresini de yazamıyoruz da arkadaşlar fotokopi yaparak paketin üzerine yapıştırıyorlar. Ne güzel kardeşim. İslamiyet'i öğreniyorlar. Çok memnun oluyorum. Çok seviniyorum efendim, çok. Pakistan'dan da adresler geliyor. Bize kitap gönderin diye. Bazen dünyanın ta öbür ucundan mektup yazıyorlar. Hemen hemen her mektupta Esselamu Aleyküm, İslam selamıyla başlıyorum diyor, selam veriyorlar. Ben sizin din kardeşinizim. Hemen her sabah namazında ve cuma gecelerinde size dua ediyorum. Ayrıca cemaatimiz size ve İhlas Vakfı'da çalışan kardeşlerimize çok dua ediyor, hepinize ayrı ayrı selam ediyoruz diyorlar. Ne güzel ya Rabbi. Bu hizmetlerimiz dünyanın her tarafına yayılmış çok şükür. Kitaplarımızı isteyenlerin hepsi de ehli sünnet mübarekler. Tabii Allahu Teala akıl vermiş, akla uygun hareket edeceğiz efendim. Akla uygun hareket etmezsek o zaman cezasını buluruz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu bildiriyor. Mealen, kullarım bana karşı muamelelerini, hareketlerini bozmadıkça ben de onlara gönderdiğim nimeti değiştirmem. Ama azgınlık edip de doğru yoldan ayrılırlarsa ben de nimetlerini keserim, azaltırım buyuruyor. Diğer bir ayeti kerimede de mealen, eğer beni unutursanız maişetinizi sıkarım buyuruyor. Ne demek unutursanız? Yani emrettiklerimi yapmazsanız, haram ettiklerimi işlerseniz demek. Unutmak budur. Maişetinizi daraltırım buyuruyor. Enflasyon düşecekmiş. Kim düşürecek o enflasyonu? Kimse düşüremez o enflasyonu. Çünkü fiyatları tespit eden Allahu Teala'dır. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz zamanında bazı münafıklar pazarda hile yapmışlar.
Eshab-ı kiram da Peygamber Efendimiz'e şikayete gelmişler. Ya Resulallah, münafıklar hile yapıp fiyatları artırarak bize satış yapıyorlar. Köylüler gelince fiyatı artırıyorlar, çoluk çocuk gelince fiyatı artırıyorlar. Siz bir fiyat koysanız diye arz ediyorlar. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Ben fiyat koyamam. Fiyatları Allahu Teala koyar. Yiyecek maddeler üzerine sabit fiyat koymaya narh koymak derler. Narhı Allahu Teala kor. Fiyatları düşüren de yükselten de Allahü Teala'dır. Cenab-ı Hak Müslümanları muhafaza eder. Elhamdülillah biz çok rahatız kardeşim. Rabbimiz o kadar nimet veriyor ki ilave bir şey istemeye utanıyoruz.
Evlat bir emanettir. Onu İslam terbiyesiyle yetiştireceğiz. Biz şükretmesini de bilemiyoruz. Şükür, şükrü kalbi ve şükrü fiili diye ikidir. Şükrün as kıymetlisi fiili olandır. Allahü Teala'nın verdiği nimeti nerede emrettiyse orada kullanmaya şükür denir. Yani emrettiği yerde kullanırsan şükretmek olur. Mealen, şükretmezseniz nimetimi keserim. Enfal elli üç buyuruyor. Ben size emanet olarak göz verdim ama bu gözü yasak ettiğim yerlerde kullanmayacaksınız. Gözünüz, kulağınız, ağzınız birer emanettir. Bu kıymetli emanetleri maksadına uygun olarak kullanın diye verdim. Emanete hiyanet etmeyin buyuruyor. Birisi birisine emanet bırakır, o da emanete hiyanet eder. Ama asıl emanete hiyanet, Allahu Teala'nın verdiği bütün uzuvlarımızı yerinde kullanmamaktır. Evlat vermiş, o da bir emanetidir. Evlada da hiyanet etmeyeceğiz. Peki, evlat emanetinin hakkını nasıl ödeyeceğiz? Ona dinini öğreteceğiz. İslam terbiyesiyle yetiştireceğiz. Hadis-i şerifte ne buyruluyor? Öyle insanlar var ki, anaları babaları İslamiyet'i öğretmediği için gece gündüz hep cehennemlik işler yapıyorlar. Ahirette onlar ana ve babalarıyla beraber cehenneme gidecekler. Hadis-i şerifte böyle buyruluyor. Anaları babaları öğretmedikleri için cehenneme gidecekler. Müslümanları cahil bırakmak istediler, İslam kitaplarımı yok etmek istediler. Biz ise bütün dünyaya kitaplarımızı yağdırıyoruz elhamdülillah. Allahü Teala arkadaşlarımızdan razı olsun. Kitaplarımızın baskı sayısını da artırdılar, hizmetleri de artırdılar. Maşallah. İslamiyet yetmiş üç fırkaya ayrılıyor. Bunların içinden bir fırka kurtuluyor, geri kalan yetmiş iki fırka cehenneme gidiyor. O kurtulan fırka hangisidir? Eshab-ı kiramın yolunda olan ehli sünnet fırkasıdır. Kendi kafalarından din uyduranlar değil, onlar kurtulamayacaklar. Böyle dini bozanlar ya bidat ehlidir ya da mezhepsizdir yahut da kafirdir. Bunları yazdık, bütün dünyaya gönderiyoruz elhamdülillah.
Abdülhakim Efendi'ye demişler ki, efendim dua buyurun da Allahü Teala ehli İslam'a yardım etsin diye. Abdülhakim Efendi ne buyurmuş mübarek? Bana ehli İslam'ı gösterin de ben de dua edeyim. Ne güzel cevap ya Rabbi. Ta o zaman. Lafla Müslümanlık olur mu hiç? Olmaz. Allahü Teala'nın emirlerine, yasaklarına ehemmiyet vermeyenin imanı gider. Allahü Teala'nın ve Peygamber Efendimizin emirleri, yasakları sarahat-ı nas ile sabittir. Nas demek, ayet demek, hadis demek. Sarahatin nas, yani ayet-i kerimede ve hadis-i şerifte açıkça bildirilenler demek. Açık olarak emrediliyor veya açıkça yasak ediliyor. Sarahatin nas'ı kabul etmeyen kafir olur. Namaz kılmamak üç sebepten olur. Ya farz olduğunu, vazife olduğunu bilmediği için kılmaz, yahut bilir de tembellikle kılmaz. Üçüncüsü de namaza ehemmiyet vermediği için kılmaz. Namaz, saraheti nas olduğu için, yani açıkça bildirilmiş emir olduğu için buna ehemmiyet vermeyen kafir olur. Bir gün gelecek, din bilgileri Hilmi'den sorulacak. Abdülhakim Efendi'nin huzuruna semaverle çay gelirdi, bana çay koy buyururlardı, kalkar semaverden doldururdum, bir şekerle bir bardak çay içerdi mübarek. Çok lezzetli olmuş, bir daha koy buyururlardı, böyle iki üç kere içerler, sonuncu bardak yarıya gelince, tamam, bunu da sen iç buyurur, bana verirdi. Abdülhakim Efendi'den kalan çayı içerdim. Aynen hatırlıyorum, hatırlamasam söylemem, elhamdülillah. Onun için bu çayı Abdülhakim Efendi'nin huzurunda onun bize ikram ettiği çay niyetiyle içiyorum. Kendimi Abdülhakim Efendi'nin huzurundaymışım diye düşünerek içiyorum. Şimdi içtiğimiz bu çay sanki o zaman içtiğimiz o çaymış gibi tatlı oluyor. Ya kardeşim, o çayın o lezzeti size de akseder. Size de tabii. Maşallah, maşallah, ne güzel hatıralar. Abdülhakim Efendi ile ilgili hatıraları hatırlayınca burnumun direkleri sızlıyor kardeşim. Ankara'da vazifeliyken Abdülhakim Efendi bize mektup gönderirdi. Bir mektubunda mübarek kendi el yazısıyla yazmış, buyuruyor ki, Sarfi nahvi okuduğunuza çok hem de çok memnun oldum. İkiniz de kimya mühendisisiniz ama kimya mühendisi çok, sarf ve nahiv mühendisi Türkiye'de hiç yok. İnşallah sarf ve nahivde mütehassıs mühendis olacaksınız ve bir gün gelecek din bilgileri Hilmi'den ve Sedat'tan sorulacak buyuruyor. Sedat'ın da ismi var. Dua ediyor mübarek. O mektubu saklıyorum.
Ya kardeşim, maksadımız İslam'a hizmet, sen ben davası değil bu. Bütün iş niyette. Hadis-i şerifte ne buyruluyor? İnnemel amalu bin niyat. Yani amellere verilecek karşılık niyete göredir. İki kişi aynı ameli işler. Her ikisinin amelinin karşılığı da niyetine göre değişir. İmamın arkasında bir safta iki kişi yan yana namaz kılar. Birisinin niyeti halistir, ötekinin haberi yoktur. Namazlarına verilecek sevap arasında dağlar kadar fark olur. Görünüşte ikisi de aynı. Onun için inşallah niyetimiz bütün dünyaya, bütün Müslümanlara Allah için hizmettir. Böyle halis niyet olduktan sonra Allahü Teala yardım eder kardeşim. Allahü Teala ömür verirse inşallah Berat Kandili'nde de burada toplanırız. Müslümanlar birbirleriyle görüşürse muhakkak faydalı olur. Onlar birbirinin kıymetini bilmese bile melekler ilm meclisinde olanlara ımranırlar, dua ederler. Allahü Teala bizi ilm meclisinden ayırmasın inşallah. Bis sıhhati ve selame, aleyke avnullah, fi emanillah kardeşim.